Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Akrep Burcu ve yükselen Burcu Akrep olan arkadaşları 4 ile 10 Ocak arasında neler bekliyor hep birlikte onun açılımını yapıp bakacağız. Bu kart böyle durdu ama mücadele, rekabet var sevgili Akrep Burçları. Bu hafta yine bir takım mücadeleler içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Hemen çekiyorum. Grup çalışması çıktı. Sevgili Akrep Burçları, aynı zamanda evlilikle alakalı konuları da bu bize gösterir. Oh. Bakalım. Evet. O çok güzel. Çalışma var. Sevgili Akrep Burçları ve yükselen burcu Akrep olan arkadaşlar, gelelim yoruma. Dileklerinizle alakalı daha ziyade bu haftayı geçireceksiniz. İstediğiniz bir takım durumlar var. Bu iş alanı olur, eğitimle alakalı olur ya da duygusal hayatınızla ilgili olabilir. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve buna yönelik çalışmalarınız olacak. Aynı zamanda da çok güzel adımlar atılacak ve başarı da geliyor. Mücadele tabii ki bununla birlikte olacak ama mücadeleden yılan, hayır, kelimeyi yanlış söyleyeceğim, hiç onu söylemiyorum. Yılgınlık nedir bilen bir insan değilsiniz diye çeviriyorum cümleyi. Kelimeyi böyle kullanıyorum. Sevgili Akrep Burçları ve yükselen burcu Akrep olan arkadaşlar, pazartesi günü bir grup çalışması var. Muhtemelen iş ya da eğitim alanınızda birileriyle ortaklaşa bir işler yapacaksınız ve birlikte yardım alarak götüreceksiniz. Pazartesi günü aynı zamanda evlilikle ilgili konular olabilir. Evliliğinizle alakalı bir takım gelişmeler, mevzular ortaya gelebilir. Aynı zamanda bekar arkadaşlar için de ya da nişanlı sözlü arkadaşlar için de evlilik tarihi alabilirler. Gerçekten evlilikle ilgili daha bir ciddi konuların ortaya geleceği bir gün geçirecekler ya da bu hafta içerisinde bu konular ortaya gelecek. Sevgili Akrep Burçları, bunun devamında Kılıç Prensi çıktı. Kılıç Prensi aslında birçok anlamı var. Ama buradaki değnek ikilisiyle bir araya geldiği için şöyle sizin bir takım konularda atılım yapmışsınız. Bir takım elde etmek istediğiniz, çaba gösterdiğiniz bir mevzu var ortada ve bununla ilgili artık bir takım gelişmeler olacak. İki vakti kalmış bu gelişmelerin sonuçlanması için iki vaktiniz var.
Ve bu mücadeleniz eğitim ya da iş alanındaysa ya da özel hayatınızla ilgili de olabilir, bir mesafeye bağlı, bir yere gitmeyle alakalı olabilir. Yoldan bir haber de bekliyor olabilirsiniz. Bu bir başvuru olur bir işe ve oradan gelecek olan cevabı bekliyorsunuzdur. Mesafe vardır aranızda. Onun gibi, çünkü iki vakit kalmış ama iki vakte kadar bunun olumlu bir haberini alacaksınız ve yeni bir şeylere başlayacaksınız. Güzel bir adım atıyorsunuz, güzel de bir teklif alıyorsunuz sevgili akrep burçları. Bunun devamındaysa gerçekten Perşembe günü mutlu, huzurlu geçireceğiniz bir gününüz olacak. Aynı zamanda hem duygusal hayatınızda güzel bir şeylerin olacağını, sevdiğiniz insanla güzel vakit geçireceğinizi, eğer hayatınızda biri yoksa hayatınıza birilerinin girebileceğini ya da ciddi anlamda tanışacağınız ya da göreceğiniz bir insanla, aslında böyle bir insanla ben hayatımı paylaşabilirim diyebileceğiniz bir kişinin de karşınıza çıkacağını ya da biriyle tanışacağınızı gösteren bir karttır. Aynı zamanda fırsat ve şansın sizden yana olduğunu söyler. Çok güzel bir karttır. Cuma günü dileğinizle alakalı bir takım gelişmeler olacak ama bu kart şunu söyler bize. Çok ataksınız, tez canlısınız, hemen olsun diyerekten bazen sabırsız olduğunuz için yanlış bir konuşma yapabilirsiniz. Yani daha vakti gelmemişken önce bir adım atmış olabilirsiniz vakitsizce ya da söylememeniz gereken bir takım şeyler ağzınızdan kaçabilir. Bunun için daha biraz sakin olmanızı önerir. Aynı zamanda hemen şimdi adım atma der. Sabret, dileğinle alakalı gelişmeler tam bir otursun. O zaman adımını at der. Çünkü şu anda bunu yaparsan her şeyi daha bir zora sokabilirsin. Hatta olacağı varsa da olmayabilir, gelişmeler durabilir. Bunu söyleyen bir karttır bu ve sabırlı olmanızı söyler. Sabırlı düşünerek konuşup hareket etmenizi. Bunun neticesinde zaten cumartesi günü de değnek kralı çıkıyor. Gerçekten çok güzel bir şekilde tahtınızda oturacaksınız. Güzel şeyleri başarmış olacaksınız. Dileğinizle alakalı, istediğiniz konuyla alakalı güzel bir takım haberler, gelişmeler olacak ve yardım alma durumunuz çok büyük. Bir insan bu bir otorite olarak ya da aile büyüğü, yaşça sizden büyük olan baba konumunda biri olma olasılığı çok yüksek. Böyle bir insanla oturup birlikte konuşup plan proje yapabilirsiniz ve destek görebilirsiniz.
Sevgili Akrep burçları, pazar günü daha çok anne ile alakalı konular ortaya gelebilir. Annenizle vakit geçirebilirsiniz. Onunla ilgili mevzularla ilgilenebilirsiniz. Aynı zamanda anne olan bir kadınla da, bu eşiniz de olabilir ya da üçüncü bir kişiyi gösterir bu. Dışarıdan da birileri olabilir. Bir kadınla ilgili bir takım mevzular ortaya gelecek ve bu kadının maneviyatı yüksek ama gizli yönleri de olan, aslında çok da fazla her şeyiyle bilmediğiniz bir insan da olabilir bu insan. Böyle bir kadınla bir takım durumlar olacak pazar günü. Eğer bu kişi anneniz değilse. Çünkü anne ise gerçekten anne figürünü gösteren bir karttır bu Azize kartı. Anne ise zaten annenizle alakalı bir takım mevzular olacaktır. Onunla birlikte vakit geçireceksiniz ya da onunla alakalı yapmanız gereken bir takım konular ortaya gelecektir. Evet sevgili Akrep burçları, sizi de 4 ile 10 Ocak arasındaki haftada bekleyen durumlar bunlar. Dediğim gibi bunlar size uyanlar olur, uymayanlar olur. Sonuçta kolektife bakıyorum ben. Ama genel olarak çok güzel çıktı. Bence güzel bir hafta sizi bekliyor. Sonrasında sizi neler bekliyor onu da diğer videomda hep birlikte göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın. Bay bay.